Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum.
Geçinebiliyor muyuz diye soruyorsun.
Nasıl ekonomi Türkiye'de?
Türkiye'de şu an için ekonomi iyi değil ama zaten iyi olmasını da beklemiyorduk bugün için.
Neden?
Şimdi ben bakıyorum ki kendimce yani baktığım zaman ülke bu kadar kendini dışarı atmışken yani Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da bir şeyleri yapmak istiyorken birilerinin bizi rahat bırakmayacağını düşünüyorum zaten.
Ne yapmak istiyoruz?
Ya var olmak istiyoruz. Hani onlar bizi size göre, sana göre orası başka bir memleket, bana göre orası ata toprağı. Yani benim dedelerimin, annelerimin geçmiş.
Toprakları alacağız mı tekrar?
Alacağız demiyoruz. En azından orada söz sahibi, oradakilerin bizim aslında onların akrabaları olduğumuzu.
Yo, hepsi burada zaten. Orada insan kalmadı.
Şimdi bugün için şimdi hepsi burada dediğim, ben en çok da neye kızıyorum biliyor musunuz? Şuna çok kızıyorum. Mesela Suriyeliler gelmeden önce buraya diğer kardeşlerimiz olan Türkmen Cumhuriyetlerinden bir sürü insan geldi. Hiçbir gün ya dışarıdan mesela Türkmenistan'dan bir sürü burada rahmet.
<laughs> Kim geldi? Kimdi onlar?
Bak ben onların kim olduğunu bile bilmiyorum.
Hayır işte Türkmenistan'dan gelenler. Kim geldi Türkmenistan'dan?
Mesela burada şu an bir dünya Azeri kardeşimiz var mı? Balkanlardan.
Bu kadar çok geldi mi 10 milyon?
Bak şu an Kestel'de belki siz bilirsiniz macir konutları var mesela. Macir var bu ülkede.
Göçmenleri mi diyorsunuz?
Evet ya Türk göçmen.
Muhacirleri diyorsunuz. Onlar Türk ama.
Şimdi bak sen onlar Türk diyorsun ya, ben de şunu diyorum. Ben anadan Arap, babadan Kürt, vatandan Türk bir vatandaşım. Senin bugün yabancı olarak gördüğünlerin hepsinin Arap değil.
Arap.
Suriye'de Arap, Türkmen, Kürt. 3 tane nüfus yaşar. Türkiye'de Arap, Türk, Kürt yaşar. Buradaki Kürt'ün oradaki Kürt akrabası. Buradaki Türk, oradaki Türk'ün akrabası. Buradaki Arap, oradaki Arap'ın akrabası. Yani senin aslında ayrı olarak gördüğün, hatta yanlış olarak gördüğün o insanlar bizim geçmişten, tarihten akrabamız. Şimdi sen bana
Bizim Suriyelilerle bir akrabamız yok ki.
var var. Benim mesela şunu söyleyeyim.
Ne akrabalarımız var onlarla?
Şimdi 1923'tür bu ülkenin sınırlarının çizilişi. 1923'ten önce Suriye senin kendi ata toprağın. Kendi ata toprağında senden olmayan kişilerin var. Yani sen o ata toprağında senden olmayan kişilerin olduğunu düşünüyorsan, ben bakıyorum okumuş, kültürlü bir şeyleri düşünebilen bir insansın. Ben yanılıyorum demektir. Tekrar söylüyorum.
Ama şu an bizim sınırlarımız içinde 10 milyon kadar varlar.
Tekrar söylüyorum. Sen o 10 milyon yabancı olarak gördüğün 10 milyonun 10 milyonunu ben yabancı olarak görmüyorum.
Peki ekonomik sıkıntının nedeni buna mı bağlıyorsunuz?
Ekonomi tabii. Şimdi sen eğer ki senden önce Senden koparılmış toprakları kullanan birileri varken, yani orada faydalanan birileri varken sen onlara akraba olduğunu hatırlatıp kendine çekiyorsan ve onların kullanılmasını engelliyorsan
Çok faydalı bir şey mi yapıyoruz ülkemiz için?
doğru yapıyoruz. O zaman bak, lafımı ama bitirmek istiyorum.
Faydalı mı? Niye o zaman bu kadar zarar gördük?
O zaman o ülkeyi kullananlar sana burada kendi evinde bir şeyler yapacaktır. Biz zaten tabii şu an
Ondan mı bu kadar zarar gördük? Ne yaptılar da zarar gördük peki?
ya şimdi
Ne yapmış olabilirler bize?
ben sana şunu söyleyeyim mi? Ben 1923'ten sonra Türkiye'nin tamamının özgür bir ülke. Yani hukukunda, askeriyesinde, polisinde, hatta insanın içinde %100 özgür bir ülke olduğuna inanmıyorum. Yani nasıl ki geçmişten bu yana değiliz.
Şu an değiliz zaten.
Yarın olacağız.
Nasıl olacağız?
Birilerine rağmen olacağız.
Nasıl olacağız? Ne olacak da olacağız?
Ya şimdi her şey belki, yani çok şey soruyorsun, çok şey öğrenmek istiyorsun ama çok şey de öğrenme.
Aydınlatın beni lütfen.
Ya siz aydın birisiniz.
Ama siz yine de aydınlatın.
Siz aydın birisiniz.
Ne olacak? Nasıl daha çok özgürleşeceğiz?
Beni esas şaşırtan ne biliyor musun? Şu an aydın birinin ne nasıl olacak, nasıl yapıyorlar diye bana sorma.
Ama gerçekten merak ettim.
Bak sana tekrar söyleyeyim bak.
Nasıl özgürleşeceğiz daha fazla?
Ya önce özgür olmak istiyor musun? Orta Doğu'da tam bağımsız bir Orta Doğu'yu icra edeceksin.
Biz Orta Doğu ülkesi mi olalım?
Biz zaten Orta Doğu ülkesiyiz. Sizin gibi insanlar bizi Avrupalı yapmak istedi. Şurada bak ne Avrupalı olabilmiş. İnsanlara bir dön bak ama benimle beraber.
Burada şu an insanların hepsi Arap.
Bak tekrar söylüyorum.
Araplaşmışız. Buraya bakınca.
Şuraya bir dön, bak tekrar şöyle bir dönelim. Bak burada ne Avrupalı, bak ne Avrupalı, ne Anadolulu, ne de Orta Doğulu olmayı başaramamış insanlar var.
Baktım Araplaşmışız.
Çünkü sen onları Avrupa kültürüne uydurmak istedin. Bunlar Avrupalı değil. Bunlar Anadolu'lu, bunlar Orta Doğulu bu insanlar. Sen onları Avrupalı yapmaya çalışırsan farklı bir Türkler Anadolu'nun kalbinde yaşıyor.
Türkler Orta Doğulu mudur?
Biz ne Orta Doğu'yuz ne Avrupa'yız. Ama bizim akrabalarımız Orta Doğu'da. Türkler değil. Türkler, Kürtler ve Araplar. Bizler Anadolu'nun kalbiyiz. Orta Doğu bizim kardeşimiz. Bugün değilse sizlere rağmen. Bugün değilse yarın.
Bize rağmen.
Sizlere rağmen. Bu düşünceye rağmen. Bugün değilse yarın. Yarın değilse öbür gün.
Ne olacak?
Biz hayallerimize ulaşacağız. Siz hayal kurmayı unutun.
Nedir işte hayalleriniz? Biz o hayali merak ediyoruz.
Hayal, bak işte her sizin hayal, bak biz kendi hayalimizi size anlatmadan, bakın sizin hayal, hayır olamayacağımız belli.
Ne sizin hayaliniz? Anlatın. Belki ortak oluruz, anlatın. Neden? Ne ki?
Sizin de hayallerinizi, yani şu an var olan yapmak istediklerinizi, yaptıklarınızı, yani sizin hayallerinizi de izliyoruz. Sizin hayalleriniz bu ülkeyi 100 yıl sonraya taşımaz. Sizin hayalleriniz tüketim üzerine.
Bu taşıdı mı? 20 yılda ne hale geldik, taşıdık mı?
Sizin hayalleriniz Bağları sıklaştırmak değil de koparmak üstüne. Sen 100 yıl işte bu hayaller sizi uçuruma götürür.
Orta Doğu'yla mı? Evet. Orta Doğu'dan koparsak mı uçuruma gideriz?
Zaten sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Yoksa Orta Doğu'ya girdikçe mi gidiyoruz?
Eğer ki siyaset batıya dönseydi şu son 20 yılda Orta Doğu'daki siyaset dönmeseydi,
Ama öyle de demişti Erdoğan. Yönümüzü batıya çevireceğiz demişti.
ya boş versene şimdi benim söylemimle bak şimdi olay nedir biliyor musun?
Boş mu vereyim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediğini?
Kişi olarak, insan olarak bizler senin söylemine bakar, fiiliyatlarını analiz ederiz. Onun sözleriyle fiiliyatlarına baktığımız zaman onun zaten sözde Amerikancı son 20 senedir. Çünkü onursuz değil. Neden değil biliyor musun? Onursuz bir adam kafasına çuval geçirmiş insanlarla yürür. Onursuz bir adam ülkesinde Türk'ü, Kürt, lafımı bitirebilir miyim?
Yani söylemleriyle fiilleri farklı mı diyorsunuz siz?
Onursuz bir adam Türk, Kürt iki kardeşi birbirini bugüne kadar öldürenle yürür. Onursuz bir adam 33 tane askerini şehit edenle yürür. Onursuz bir adam Amerika ile yürür.
Kimle yürüyoruz?
Şimdi ben yürümüyorum.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım demişti. Kimin projesi?
Büyük Orta Doğu proje, bak Büyük Orta Doğu projesi nedir? Bana bir anlat.
Nedir onun eş başkanıyım demişti. Onlarla yürüyoruz.
Tamam şimdi biz eş başkanı değil.
Ama yönümüzü batıya çevireceğiz de demişti.
Ama sorunuza soruyla cevap.
Fiille söylemle birbirini tutmuyor dediniz ya.
Sorunuza cevapla.
Ben de onu soruyorum. Söylemleri ve fiilleri. Bir de dedikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor mu Cumhurbaşkanı'nın?
Sorunuza cevap vermek istiyorum ama bekleyin, dinleyin.
Ama benim sorumun cevabını verirseniz dinlerim.
Direkt
Vermezseniz dinlerim. Direkt alayım cevabı.
onu söyleyeceğim ama
Cumhurbaşkanımızın söylemleri ve yaptıkları birbirini tutmuyor mu?
önce siz bundan önceki sorunuz Orta Doğu bu söylemleriyle, yani siyaseten söylemleriyle ülkesi için yapmak istedikleri bazen çelişiyor.
Buna bir alayım, ben oraya gelirim geri.
Ağzıyla söylüyor ama beyniyle başka iş yapıyor. Bu da doğrudur. Büyük Orta Doğu projesine gelince nasıl ki Orta Doğu üzerinde İsrail'in bir projesi vardı. Bizlerin de bir projemiz vardı çünkü onlar bizim akrabamızdı. Nasıl ki Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesi varsa bizlerin Türkiye olarak kimsenin eş başkanı falan olarak değil bir projemiz vardı. Nasıl ki İngiltere'nin, Fransa'nın, diğer ülkelerin bir projesi varsa bizim de bir projemiz vardı.
Peki eş başkanıyım derken diğer başkan kim?
Bizim projemizde bu, onu da söyleyeceğim size.
Ama eş başkanıyım dedim.
Bizim projemizde
Sizin hayaliniz bu proje mi? Az önce söylediğiniz hayaliniz bu proje mi?
tekrar ama tamamlatmıyorsun sözümü. Hatta benim unutmamı sağlıyorsun.
Yok, hayır, merak ediyorum.
Merak edersen bekle, dinleyeceksin. Bizim projemizde işte sizin Orta Doğu dediğin zaten bizler orada var olacaksak biz olacağız. Onların bir abiye ihtiyacı yok ama gerekirse biz abilik yapacağız. Biz burada Orta Doğu olarak tarımı, ben ondan kopacağım. Amerika gelecek, onu sömürecek.
Kendi ülkesini dört dörtlük yaşatacak ama Suriyelinin malıyla yaşatacak. Neden ben?
Biz mi sömürelim?
Biz sömürmeyelim.
Emperyalist güçlerden mi olalım?
Biz onların sömürmesini engelleyip o sömürdükleri parayla bize bomba, silah, terörist yollamasını engelleyelim yeter. Sömürmeye ihtiyacımız yok. Onların sömürülmesine engel olalım. Yani
Peki normal mi bir devletin bu kadar dış devletlerin iç işlerine karışması normal mi?
dış devlet dediğin, tekrar söylüyorum. Orta Doğu'yu ben Türkiye'den ayrı bir parça olarak görmüyorum. Sen görebilirsin.
Aynı zaman.
Bak yani 100 yıl önce biz tek topraktık, tek vatandık, akrabaydık.
Gerçek o yani. Bu göreceli bir şey değil. Peki hayaliniz sonu onu söylemediniz.
Hayalimiz bizde kalsın çünkü sizinle yürünecek bir yol değil. Allah'a emanet olun.
Allah Allah yolunuzu açık etsin. Bol bol tek başınıza yürüyün.